Gençler merhaba. AYT tekrar kampının bir diğer videosu dalga mekaniğine geçeceğiz bugün. Kırınıma ve girişime bakacağız gençler. ÖSYM'nin bizden istemiş olduğu kazanımların önemini hatırlatarak başlayalım. Direkt buradan soru çıktığını unutmayın arkadaşlar. Bunları tek tek inceleyin. İlk olarak su dalgalarında kırınımdan bahsedelim. TYT dalgalar kısmından herhangi bir dalgayı düşünürsek arkadaşlar. Bakın şöyle bir dalga olarak bunu gösterelim. İki tepe arasına ne diyorduk? Bir dalga boyu diyorduk veya iki çukur arasına da bir dalga boyu diyorduk. Ya da şöyle bir tepe bir çukurun boyuna da yine bir dalga boyu diyoruz arkadaşlar. Eğer bizim dalgamız, bakın şu su üzerinde dikkat edin. Su üzerinde dalgamızın dalga boyu büyük veya yaklaşık olarak eşitse şuradaki bakın omega genişliğine, yani yarık genişliğine kırınım başlayacaktır. Şimdi burada demek ki öncelikle kırınım şartımız neymiş? Dalga boyunun büyük olması arkadaşlar. Şimdi tam eşit olduğunda kırınım daha yeni böyle. Yani şöyle düşünün bak şimdi. Ben orayı detaylı olarak anlatayım size. Şimdi şu şekilde dalga geliyor. Eğer eşitse çok az bir şey kırınır arkadaşlar. Hani kırılım daha yeni başlıyor şeklinde düşünebilirsiniz. Ancak büyük olduğunda kırınım bu şekilde gözle görülür bir şekilde tam olarak belli oluyor arkadaşlar. İşte biz bu olaya, yani dar bir yarıktan geçerken şekil değişikliği olayına su dalgalarında kırınım diyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili çok detaylı soru gelmiyor. Dediğim gibi işte herhangi bir leğen ya da herhangi bir ortamda bize ne sorabilir? İşte derinlik değiştirilebilir veya dalga boyu değiştirilebilir. Buradan da hız değişecektir arkadaşlar. Bakın şimdi leğenden su alırsak derinlik azalacağı için dalga boyu azalır mesela. Bunların doğru orantılı olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Yükseklik yani derinlik, dalga boyu ve hız üçü birbiriyle doğru olarak orantılıdır. Yani derinse daha hızlıdır. İşte daha sığsa daha yavaştır. Dalga boyu daha azdır şeklinde. Bu şekilde karşımıza çıkacak. Bununla ilgili çıkacak sorular da dediğim gibi leğendeki dalga boyunu değiştirecek etmenlere bakacağız. İşte hızı azalarak gidiyor diyorsa demek ki derinliği azalarak gidiyor. Dalga boyu azalarak gidiyor şeklinde söyleyebilir. Birinde kırınım oluyor, birinde kırınımı olmuyor şeklinde sorularda da kırınımı olmayanın dalga boyunun daha küçüktür. İşte kırınım olandan şeklinde yorumlayabilirsiniz. Dalga boyu küçükse derinliği de küçüktür. Derinliği küçükse hızı da küçüktür şeklinde yorumlayacağız arkadaşlar. Yani şu köşede yazdığım olay önemli arkadaşlar bizim için. Evet. Şimdi bunu şekil üzerinde şu şekilde yine tekrardan inceleyelim. Bakın görüldüğü gibi herhangi bir küçük olması durumunda bir kırınım söz konusu olmayacak. Eşit olduğunda inceden kırınım başlayacak ama büyük olduğunda kırınımımız işte gözle görülür şekilde gerçekleşecek arkadaşlar. Bir daha hatırlatalım. Yükseklik, dalga boyu ve hız hepsi birbiriyle doğru orantılıdır arkadaşlar. Şimdi bizim bir tane leğenimiz olsun. Dediğim gibi burada bir su olduğunda arkadaşlar. Bakın leğenden su alırız diyorsa derinlik azalıyor. Dolayısıyla dalga boyu da azalıyor. Veya su ekliyoruz derse aynı şekilde derinlik artıyor. Dalga boyu artıyor şeklinde yorumlayacağız arkadaşlar. Bununla ilgili dediğim gibi çok fazla detay soru gelmiyor arkadaşlar. Su dalgalarında girişim olayında ise bakın iki tane kaynak olması lazım. Şekilde görüldüğü gibi bir tane kaynağımız burada var. Bir tane kaynağımız burada. Kaynak 1 ve kaynak 2 gibi düşündüğümüzde. Bunlar aynı fazla çalışacak arkadaşlar. Farklı fazla müfredatta yok. Aynı fazla çalışacaklar. Yani ikisi de aynı anda mesela atıyorum iki tane şöyle düşünün. İki tane çeşme olsun şöyle arkadaşlar. İkisinden de aynı anda şurası işte göl olsun ya da işte havuz olsun. Aynı anda arkadaşlar bunlardan su damladıklarında bakın tam şuraya düştüğünde burada dalgalar oluşmaya başlıyor. Ve bu oluşan dalgalar girişim yapıyor bakın şekilde olduğu gibi. İşte geçen senelerde ÖSYM bununla ilgili soru sordu. Nasıl sordu? Balık olarak sordu değil mi arkadaşlar? İki tane balık şöyle ağızlarını açıp kapatıyorlar. Balıklar ağzını açıp kapattıkça burada dalga oluyor şöyle. Mesela öyle sormuştu. Aynı anda olduğunu, aynı fazla olduğunu unutmayalım. Şimdi arkadaşlar bakın kaynağın bir tanesi şuradan, diğeri şuradan oluşmaya başladı. Bu şekilde nokta noktayla çizdiklerimizin çukur olduğunu, düz çizdiklerimizin tepe olduğunu unutmayalım. Bakın arkadaşlar iki tane çukur veya iki tane tepe noktaları bizim karşımıza katar veya karın çizgisi olarak çıkacak. Bir tepe bir çukur düğüm çizgisi olarak karşımıza çıkıyor. ÖSYM'nin sormuş olduğu soruyu da şöyle bir hatırlayalım. O balıklar ağızlarını açıp kapattıkça bu şekilde oluşuyordu. Yem tanecikleri nerede hareketsiz kalır şeklinde soruydu. Düğüm çizgisi yani hareketsiz noktalarda arayacaktık. Hareketsiz nokta dediğimiz yer düğüm noktası. Bir tepe bir çukurun beraber birbirlerini sönüm yapması durumunda arkadaşlar. Orada işte bir yem taneciğinin hareketsiz kalmasından bahsedecektik. Evet şimdi bunları bakın merkez dalga katarı tam ortada. Hepsinin birleşimi bakın hepsini şöyle bir dakika merkezde birleşimi karşımıza ne olacak arkadaşlar? Merkez katar olarak çıkacak. Sıfır katar veya merkez katar şeklinde ifade edeceğiz. Evet neymiş? İki tepe ya da iki çukur karını dalga katarını oluşturuyor veya dalga karın çizgisi şeklinde de söyleyebiliyorlar. Dolayısıyla iki tepe ya da iki çukur arayacakmışız dalga katarı deyince. Düğüm deyince bir tepe bir çukur. Mesela bir tane bulalım. Bakın şuraya dikkat et. Düz bir çizgiyle nokta noktanın birleştiği yer. Dolayısıyla orası düğüm çizgisi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar.
Şimdi bu karşımıza genellikle şöyle çıkar. Bakın çizgi sayısı şeklinde çıkar. Bunların özelliklerini bilmemiz lazım arkadaşlar. Merkez doğrusuna göre simetrik ve eşit sayıdadır. Yani sol tarafta ve sağ tarafta eşittir arkadaşlar. İşte bakın merkez doğrusu bir tane olduğunda sol tarafta da işte atıyorum 3 tane düğüm çizgisi var. Sağ tarafta da 3 tane düğüm çizgisi var şeklinde. Ya da 2 katar var sol tarafta, 2 katar var sağ tarafta şeklinde. Kaynak dışında veya üzerinde görünmez. Bakın sağ veya solda biz katar ya da düğüm göremiyoruz. Ardışık bir dalga katarı ile bir düğüm çizgisi arasındaki uzaklık dalga boyunun 4'te 1'idir. Yani lambda bölü 4'tür şeklinde arkadaşlar. Bakın şuradaki mesafeden bahsediyor. Şimdi şu çizgiler var ya, orayı şöyle birazcık bakın şuraya çizmeye çalışayım. Orası küçük. Şimdi şöyle, şöyle, şöyle ya o çizgiler. Bunların arasında, hepsinin arasında lambda bölü 4 şeklinde vardır. Ya bunu bu şekilde ezberlersen işte bazen işte şöyle diyorlar. İşte katar katar arasında lambda bölü 2 vardır. Evet, ikisini toplarsak lambda bölü 2 yapar arkadaşlar. Yani demek istediğim her çizgi arasında lambda bölü 4 vardır diye ezberlersen senin için daha kalıcı olur. Ardışık iki dalga katarı veya iki düğüm çizgisi arasındaki uzaklık, işte bundan bahsediyorum. Lambda bölü 2 olacak arkadaşlar. Çizgi sayısı kaynaklar arası uzaklık ile doğru dalga boyu ile ters orantılıdır. Şimdi dalga boyunun 4'te 1'i dedik her çizgi arasında. Mesela atıyorum lambda 20 santim olsaydı her çizgi arasında 5 santim olacak değil mi arkadaşlar? Dalga boyunu arttırırsam, daha büyük yaparsam dalga boyunu ne olacak? Çizgiler de daha geniş çizilecek ve oraya mesela şuraya bakın, işte maviyle çizdiğim yere dikkat edin şimdi. Şuraya daha az sığar değil mi? Ben onları şöyle geniş geniş yazarsam daha az sığar. Demek ki ne yapacağım ben oraya? Dalga boyunu azaltacağım ki şu şekilde daha fazla olsun. Yani çizgi sayısı kaynakların arası mesafe ne kadar fazlaysa o kadar çok olur. Çizgi sayısı dalga boyu ne kadar çok olursa o kadar az olur şeklinde 5. özelliğimizi de ifade edeceğiz arkadaşlar. Yol farkı ile ilgili hani çok detaylı soru sorulacağını pek düşünmüyorum ben ama yine de arkadaşlar bilmemiz lazım. Bakın dalga katarı ve düğüm çizgisi nasıl bulunuyor? Şimdi yol farkı mesela herhangi bir A noktasının K1'e olan uzaklığının K2'ye olan uzaklığının farkına yol farkı diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu yol farkı n lambda ise yani tam katıysa tam katar. Bak ben bunu bu şekilde ezberletiyorum öğrencilerime. Tam katar. Tamsa katar diyeceksiniz. Yani mesela atıyorum dalga boyu lambda olsun. Bu farkı aldınız, 3 lambda çıktı. Bakın tam katı çıktı. Tamsa katardı. 3. katar diyeceksiniz arkadaşlar. Buçuklu olsaydı mesela lambdaydı. 2,5 oldu diyelim mesela. Yol farkımız 2,5 lambda çıktı. O zaman da şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. N eksi 1 bölü 2 lambda diyorsunuz. Yani bunun 2,5 çıkması için n'e 3 kalıyor. 3. düğüm çizgisi şeklinde söylüyorsunuz. Ben bununla ilgili soru çıkacağını düşünmüyorum ama müfredattan kalkmadığı için hatırlatmış olduk arkadaşlar. Evet, dediğim gibi bu şekilde bunlara dikkat ettiğiniz zaman soru kaçırmazsınız arkadaşlar.
Bir sonraki derste de Doppler'i anlatırız. Bu derste bu kadarlık yeter arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Başka bir videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenip yorum yapmayı unutmayın gençler. Bakın ondan sonra sevdiğiniz seriler devam etmeyince hep yorumlara yazıyorsunuz. Mesela 3 adım fiziği bitirdik arkadaşlar. İzlenmedi yani. Yorum yapın dedik, beğenin dedik, abone olun dedik. Yani istatistiklere bakıyoruz. %88 izleyenlerin %88'i abone olmamış arkadaşlar. Yani biz bunu devam ettirebilmemiz için yorum yapılması, beğenilmesi, abone olunması gerekiyor. Sizden tek istediğimiz tamamen ücretsiz olan beğenmek, yorum yapmak ve abone olmak gençler. Şimdi sen hem seriyi çok beğeniyorsun, değil mi? Hem de devam etsin. Devam etmesini istiyorsan destek vereceksin. Beğeneceksin, yorum yapacaksın. Hocam işte güzel olmuş hocam. Hani eğer bunları yapmıyorsan seri bittikten sonra da hocam devam edin, devam edin demeye hakkın yok bence yani. Ben 50 tane söylemişimdir videoların içerisinde. İşte arkadaşlar bakın destek verin, destek verin. Siz destek verirseniz devam edebileceğiz. Ondan sonra 9. videoda baktım ki izlenmiyor, destek görmüyor. Bıraktık. Şimdi herkes yazıyor. Yani iki yorumdan bir tanesi hocam devam edin, hocam devam edin. Söyledik. Beğenin, yorum yapın. Destek verin bize de devam edelim. Nasıl devam edeceğim ben ona izlenmiyorsa? Dolayısıyla arkadaşlar sevdiğiniz videoları beğenmek bedava. Bakın para değil yani. Beğen tuşuna basacağım bitti abi, bir daha görmezsin. Yani dolayısıyla destek verirseniz devam edeceğini unutmayın arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.